Herkese merhaba arkadaşlar. Çin Pek'le TCG piyasasına ele mi geçiliyor? Yeni mega haberleri hepsi burada. Hadi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni haberlerle beraberiz. Öncelikle TCG konusundan başlıyoruz. Fiziksel TCG. Yeni yapım setler geliyor. Zaten şu anda fragmanı görüyorsunuz. Ve facecam olmayacak. Sadece siz izleyeceksiniz. Yani bu yeni yapım set hakkında ben şunu söyleyeceğim. Zaten bir öncekilerde falan izlemiştik fragmanı, biraz bize bahsetmişlerdi. Ama tabii ki Pokemon hani şey yaptı. Charizard X geliyor ama niye ne zaman geleceğini göstermediler ki yeni bir set yapasınlar. Biraz da yeni setleri zaman almak için böyle bir şey yaptılar diye ben düşünüyorum. Tabii ki de şimdi artık iş Japonya'dan da biraz çıktı. Nasıl çıktı? Çin Pack'ler olayı artık ele geçirmeye başladı. Biliyorsunuz ki Gem Pack olayı vardı ve iyice popüler olmaya başladı. Şimdi de artık 151 setleri var Çin'in ve hani çoğu seriyi artık soluyor. Biliyorsunuz 151 zaten çok böyle değerli bir set oldu. O yüzden hani bir de Çin'le Japon hani 26 Ağustos'ta olması. 26 Ağustos yani. Aynen 26 Eylül'de çıkış yapacak, bir de ikisi aynı anda çıkış yapacak. Yani biraz Japonlar böyle sollanabilir ama tabii ki herkesin zevki var ama biraz savaş olacak gibi. Ha bu arada şöyle bir şey de var, hani İngilizce megalar çıkamıyor. Megalar biraz geciktiriyor. Pokemon Company ve Çin'e ağırlık veriyor ama hiç duymadınız. 25. yıla özel setler falan fistan, hani Çin'de çok fazla bir şeyler var. Neden Japon'u bu kadar arkalayıp hani İngilizce'de böyle ertelediler bilmiyorum ama hani zaten bu departmana nasıl çalışıyorsa yani artık duramıyorlar ve işin içinden çıkamadıklarını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Çin şeyleri de Japonya'da yapılıyor diye biliyoruz. Ve Japonya'da şu anda bir tane set çıkarıyor. Her ay için çıkması gerekiyor. Yani o yüzden belki de çıkarıyorlardır, bilmiyorum. Tabii ki de o yüzden çıkarıyorlar. <laughs> Ama Çin'de olaylar daha farklı. Hani bir tane değil, iki tane değil, bildiğin böyle 3-5 seri falan gelmeye başlıyor gibi. Çin'de olaylar çok şey, hani Türkiye'de de bayağı popüler olmaya başladı görüyorum. Yani Kore hiçbir zaman popüler olamayacak. Bunu şimdi söyleyeyim. Hani Kore satanlar kusura bakmasın ama Çin ele geçirecek gibi, biliyorsunuz bir ara koronavirüs de Çin'den çıktı diye hatırlıyorum. Bu Çin'e ben o yüzden biraz nefretim var ama zaten bizim Çin'de de bir hesabımız var biliyorsunuz. O yüzden hani ne diyeceğimi bilemedim. Şu yüzden biraz daha hani niye bu kadar popüler abi derseniz bana. Biraz daha hani art tasarımları olsun falan fistan, bu yüzden aslında hani Müslü'nün sayıda mesela hani 151'de var biliyorsun, hani burada da yaptılar şimdi Kore'de. Hani bir şey ısıtıp ısıtıp önüne getiriyorlar ya abi. Hani onu yaptıkları zaman çoğu insan mutlu oluyor.
Örnek burada hani 151'i belki Japonya'da gördük, İngilizce'de gördük. Abi hadi Çin'de yapıyoruz, yine satacağız. Almak zorundasınız gibi bir şey mi oldu anlamadım. İnsanlar alıyor yani. Hani Game Pack değil de abi Vol 1, Vol 2 herhalde Vol 20'ye kadar gideceğiz bilmiyorum. Ama 151 Pokemon oldu mu herkes yapışıyor. Hani Japonya'da İngilizce'de yaptım yok yetmez. Gidip Çin'de de alınıyor. Yani Çin böyle böyle ele geçirmeye başladı insanlar. Hem art tasarımları hem dediğim gibi 151 Pokemon'ları bunun öncüsü oldu. Şimdi devam edecek olursak bakalım neler diyeceğiz başka. Dediğimiz gibi İngilizce'de zaten megalar gecikti. Çin'e ağırlık veriyor şu an kampanya. Bir isim yapıldı bilemiyoruz diye yazmışım. Biraz Çin ama TCG piyasasını ele geçirmiyor yazdı. Özellikle Türkiye'de. Yani haberiniz olsun. Bizim yani bu Japon şeysi biraz altta kalmaya başladı. Kore zaten hiç biraz artıyor gibi. O da çok ucuz olduğu için hani Kore pekleri falan. Yoksa Kore'nin bir olay yok. Kusura bakmasın Korece. Şimdi Japon'da tam set ismi yok diye biliyorken ben burada buldum. Charizard X zaten demiştik. Yani şimdi Charizard serisine geliyoruz. Hani Japonya'da çıkacak bu sete. Hani Çin'de çıkacak setler dediğim gibi Game Pack ve 151 pack'ler gelecek diye biliyorum. Yenileri Vol 3'ler geliyor şu anda diye biliyoruz. Herhalde Vol 4'te yakında geliyormuş Aralık'ta falan. Şimdi Charizard X'in seti ne? Abi dersin. Inferno X geliyor. Inferno ne zaman gelecek diye yazmışım ben. Yani Charizard X diye bir set geliyor bildiğiniz. Bakalım 26 Eylül'de geliyor diye de ben belirtmişim zaten, size de söylemiştim. Çinler'de o saatte tarihte geliyor dedim. Yani güzel bir set aslında. Yani bence Japonya'da yapılabilecek bir set. Şimdi abi Charizard 151 değil. Çok büyük bir kapışma göreceğiz. Yani cengarlı bir şey çıkıyor diye gördüm Kore'de. Kore diyorum Çin'de. Burada Charizard çıkıyor. Bakalım. Ha, Charizard bence alır ya. Biraz da bu arada Mega Sharpedo'yu birazdan göreceksiniz. Yine aynı videoyu gösterildi. Mega Sharpedo o kadar bakmamışım ama şimdi şöyle bakınca Mega Sharpedo detayı Koyan aklıma getiriyor. Hoenn Pokemon'u. Yani böyle şey yani. Hoenn Pokemon'u araya araya serpişiyor ki zaten hani Mega deyince gibi Hoenn Pokemon'lar aklına geliyor. Bu şekilde yapmışlar. Bu setin de önemli kartlarından biri olacak benim Mega Sharpedo. Çok güzel yani.
Popüler. Pikachu, Charizard falan daha popüler ama ya alıcısı falan farklıdır. Belki de hani Japonya'ya inceleme Japon petleri, setleri bilmiyorum. Çünkü böyle bir soğukluk var hani özellikle Türkiye'de Japon denilince hani Kore falan da biraz öyle zaten ama Kore dediğim gibi ucuz olduğu için toplanıyor. Japon'da işler çok farklı ama değeri anlaşılmaya başlanmıştı tam. Biraz Çin de öyle aslında. Daha Çin'i bilmiyorum. Ben nötrüm Çin'de. Söylemek istiyorum. TCG haberlerimiz bu öyleydi. TCG Pocket'e geçiyoruz hemen. A4B seti gelecek haberini görüyorsunuz şu anda. Daha sonra Mega gelecek yazıyor. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Tahmini bir teoriler bunlar. Hani iyice Johto'nun biraz daha hani Hoenn'den alıp şey yapıp daha sonra Hoenn seti çıkacak gibi. Ama Latios'ta hani Latias'ın kartları geldi biliyorsunuz ki. En azından ikisinin gelmemiş olabilir, gelmiş olabilir, tam hatırlamıyorum ama geldi yani. Zaten Latios ve Latias ve Latias'ı Unite'a da getirdiler. Şimdi TCG Pocket'te de set olarak var. Yani biraz artık bilmiyorum. Son bir set çıkardılar ya da hangi set çıkarmadı ama sonra A4B ile beraber bir destek paketi gibi bir şey yapıp bitirecekler. Daha sonra A, B seti diyorum yani B seti bildiğin direkt çıkıyor. Yani A seti bitiyor artık. A4B hani gibisine falan filan olmayacak. Bir B1, B2 falan diye geçecek. Şimdi Pokemon Legends'e geçecek olursak her hafta bir mega eklenecek deniyor. Kısa ve öz bir şekilde ve şu ana kadar gördüğümüz yeni megalar hakkında şunu söylemek istiyorum. Mega Dragon'u iyiydi ama Mega Victor'ı böyle sevdim. Mega Aurora'yı yeni gördük. Çok güzeldi. Şu anda görüyorsunuz. Yani tamamlık megalar evet. Belki çoğu kişinin beklediği bir de belki kostümü falan der Aurora'yı ama bir kişi falan. Yani biz genel olarak sevdik megaları. Hani daha ne yapabilirler ki hani Company'de çok da bir şey beklemek ne kadar akıllı. Yani o yüzden okey yani en azından Kanto değil Kaos Pokemon'larına biraz mega gelmesi güzel diyorum ben Legends için. Umarım da şey olur yani. Her hafta gerçekten güzel megalar falan görürüz. Geçelim Unite haberlerine.
Şimdi diyor ki 4 Eylül Perşembe günü Sky Ruins haritası önceki oyunda Groudon yer alacak haritada artık. Güncel Torch'un 4 Eylül Perşembe itibaren başladı kullanılan harita artık değişecek diyor. Rayquaza'yı önceden kullanabilirsiniz diyor ama artık Rayquaza gidecek anladığım kadarıyla. Belki bu harita kalabilir, bilmiyorum. İki harita yapabilir ama yapmayacaklar sanki. Diyor ki işte Groudon zaman tüm takım büyük ölçüde gol hızını ve verimliliğini arttırdı diyor. Küçük bir kalkan kazandı diyor. Küçük bir kalkan diyor. Umarım artık hani Rayquaza'daki hani alınca OP oluyoruz diyor. Umarım burada OP olur. Kalkan. Daha sonra bakalım. Pokemon'lar kadar bütün kazanma şansını bulur diyor. Sonuna kadar gardını düşürmeyeceğim bir savaş diyor ama bu da yine biraz akıllarda soru işareti diyor yani. Rakibin için rakip rakibin eklemişseniz kazanma şansını bulur. Yani Pokemon da şey yani anladığım kadarıyla. Peki beğenemezseniz kalkan düşmüyor mu, ne yapıyor? Böyle daha OP olur gibi. Oysa Pokemon gördüğümüz zaman ama konumu değişiklik diyor. Üst rota başına itibaren sizden daha iyi savaş sergilemeyecek. Alt rota yine değişiklik falan fistan. Haritada daha aktif değişiklikler olacağını söylüyor. Çimler değişecek bir de. Yani oyun bayağı bayağı köklü bir değişikliğe gidiyor gördüğünüz gibi. Daha iyi manzaralar, daha iyi şeyler. Regidrago diyor. Böyle sonra görünecektir. Yani Regidrago mesela Rankılı maçlara geliyor. Önceki maçlarda vardı ama gördüğünüz üzere güçlendirme gibi hedefli anahtarı güçlendirme alacak Pokemon diyor. Regi ailesi biraz da pozisyonları değiştirmiş. Şöyle 3 dakikada bir 3 rotada olabilecek diyor. Gördüğünüz üzere. Bizim şey veremeyecektir falan. Sistem. Bölümler gelin sıfır değişiklikleri. Evet. Rayquaza biraz OP olduğunu şey yapıyor yani. O yüzden puanlar azaltılacak falan filan diyor gördüğünüz üzere. Şimdi gelelim Mega evrimlere. Mega evrim eşya gibi olacağını söylüyor. Hani transportasyon falan da diyorsunuz. Sanırım X, Y gibi eşyalar olacak. Yani o zaman Clearance ve 2 olarak göreceğiz. Hani X ve Y olarak görüneceğiz sanırım artık. X ve Y sadece eşya olabilir. Durumlar bu şekilde ama Mega Evrim geliyor sanki 4 Eylül'den itibaren. 4 Eylül çok önemli ona için göreceğiz. Değişiklikler bunlar. Yani en azından TS artık Blue Sky Ruins Groudon diye artık geçecek. Çok aktif değişiklikler olacağını söylüyor. İşte ne bileyim rejileri değişecek falan söylüyor. Bakalım.
Yani kısa ve genel olarak Unite'da dediğim gibi inşallah artık Megalar göreceğiz. Yani zaten Mega vardı gibi isimler de. Hani Mega'yı 5 olarak ekleyecekler sanırım. Lucario Mega'yı falan görecek miyiz? Mega Lucario'yu göreceğim. Dediğim gibi Japon'da, Çin'de de setler var ama böyle bir şey var şimdi. Derken abi yerine falan bak. Çin'de de hani SAR eğer şeysi yokmuş, garantisi yokmuş Çin setlerinde. O yüzden hani Japonya'da şöyle bir şey var. Eğer SAR garantisi var. Yani değerli kartların garantisi var Japonya'da. Çin'de olmadığı için ben Çin'i her türlü yine geri plana koyuyorum. Japon'u geçemeyeceğini öğrenmiş oldum. İstediği kadar ucuz olsun Kore'de aynı. Kore'de ama var mı bilmiyorum yabancı. Ama Japon yine her zaman Çin'den iyi olduğunu gördük yani. Ben çünkü garantili bir şey söylüyorum abi, bak sayfasam yani bu komple de konu olarak şey yapma. Çin'in çünkü arkası mavi olmasından biraz da anlamıştık. İngilizce gibi Çin böyle komple hani İngilizcenin kopyalanmasını yapmışlar. İngilizce bu yüzden gecikiyor yani. O Çinli harfler belki de İngilizce olup da İngilizce ses çıkartabilirlerdi ama yapmak istemediler. Gidip biraz daha hani Çin'de şeyler çıkartmışlar, durumlar bu şekilde. Onaylı için heyecanlıyım. Zaten TCG paketi de hani artık set falan oldu Mega Evrim için. 16'da 4 TG'de belki kalkışacağız Mega Evrim'le beraber. Legends zaten az kalıyor. Her hafta bir Mega Evrim. Megalara doymaya devam diyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.